Birinci soru şu birinci kağıtta. İnsanlar uykudadır, öldükleri vakit uyanırlar. Manasını lütfen açıklar mısınız? Bu söz Hazreti Ali'ye isnat edilir. Tenkiti de yapılır. O böyle bir şey demiş mi, dememiş mi? Fakat manasından doğru şeyler istinbat imkanı olan güzel, mübarek bir söz. Eğer Hazreti Ali Efendimiz demişse üzerinde durmaya değer. İnsanlar uykudadırlar, öldükleri vakit uyanırlar deniyor. Bir yönüyle şöyle bir izah getirilebilir buna. Dünyada insanlar hakikat adına, hatta hakaikul hakaik adına ne kadar şey bilirlerse bilsinler, öbür aleme, hakiki aleme intikal edecekleri ana kadar daima hakikati, en mühim meseleyi perde arkasından müşahede edecekler. Hakikatla aralarında daima bir tenteneli perde göreceklerdir. Hakikatin kendi aydınlığıyla, bütün berraklığıyla onlar tarafından sezilmesi, hissedilmesi ancak bu alemden sonra olacaktır. Binaenaleyh bu alemde insanların hakikati bilme adına kafalarında kurdukları her şey hayalden ibarettir. Rüyalar gibi şeylerdir. Çeşitli tevillere tabi tutulabilir bu. Bir, bu şekliyle mesele izah getirilebilir. Bir diğer şekli de şudur. Ehli hakikatin, ehli tasavvufun bu türlü sözlere ve bu türlü sözlerin ihtiva ettiği hakikatlara daha değişik bir bakışları vardır. İnsanlar hakikati görebilmeleri için nefis ve enaniyetleri cihetiyle ölmeleri lazımdır ki hakikati ayan beyan görebilsinler. Sırtlarında nefislerini taşıdıkları benlik ve gururun altında ezildikleri müddetçe hakikati göremezler. Öyleyse kalbin ve ruhun hayatına yükselmenin bir yolu vardır. O da nefis ve enaniyet cihetiyle yok olmak. Yok olmalı ki insan var olsun. Zat-ı üluhiyet hakkında bir kısım hakikatların kalp ve vicdan yoluyla müşahede edilmesi ve insanın bunu vicdanında sezdikten sonra iradesiyle kendisini yönlendirmesi biraz nefsin ve enaniyetin baskısından kurtulmaya bağlıdır. Bu çeşitli yollarla temin edilir. Ya derin bir tefekkür, Cenab-ı Hakk'ın kainattaki her ayetinde, her kelimesinde, her harfinde, her satırında ona ait hakaiki müşahede edip daima uyanık, gözü açık yaşama. Bir diğer hususta zikru fikr ile kalbini delme, kalbinde müşahede etme, vicdanını uyarma, tembih etme. Mutu kable en temutu sırrına mazhar olma. Uykudadır, Ölme, ondan sonra hakikatlara aşina olma durumuna gelme. Yani siz hepiniz uykudasınız, nefis ve enaniyet cihetiyle öldüğünüz zaman gözleriniz açılacak ve hakikati müşahede edeceksiniz. Yoksa nefsin arzularının esir olduğunuz sürece cismaniyetinizi yaşayacaksınız, hakikate de gözleriniz hep kapalı kalacak. Bu yönüyle de hani ölüp ahirete gidip hakikati öyle görme, öyle görmeye muvaffak olma değil de, dünyada nefis ve enaniyet cihetiyle insanlar uykudadırlar. Nefis ve enaniyeti cihetiyle nefislerini, enaniyetlerini öldürüp kalbin ve ruhun dereceyi hayatına girdikleri an, kalbi söylettirdikleri, ruhu işlettirdikleri an gözleri açılır. Artık her şey ayan beyan onlara görülür. Bir de bu şekilde bir izahı vardır bu meselenin. Bir de çok insanlar Allah'a iman etseler bile gaflet içindedirler. Namaz kılarken bile gaflet içindedirler. Tabi bunlar cismaniyete ait şeyleri yaşarlar ve daima onların baskısı altındadırlar. Namaz dünyaya ait bir sürü şeyle doludur bizim. Oruç dünyaya ait bir sürü şeyle doludur. Elimizde tesbih çekerken yine kalbimiz dünyaya ait bir sürü şeyle doludur. İnsanlar malayaniyat sayılan bu türlü şeyleri kalplerinden attıkları an, belki bir yönüyle dünya cihetiyle ölecekler. Fakat uhrevi alem itibariyle dirilecekler. Hakikatler onlara daha parlak ve daha berrak gelecek. Bu arz ettiğim şeylerin hepsi her mümin tarafından yapılabilir, mümkündür. Bir tanesi bizim elimizde değil, başta arz ettiğim şey, öbür aleme gittiğimiz zaman hakikati ayan beyan göreceğiz. Bazı ehlullah ruh hayatına, kalp hayatına yükseldikleri için dünyada dahi öbür aleme ait hakikatları görmüşlerdir. Enbiya ve asfiya ise miraç yapmak suretiyle görmüşlerdir. Kimisi burada yeryüzünde kalbi miraç yapmıştır. Kimisi Seyyidina Hazreti Musa gibi Tur Dağı'nda bir kısım tecellilerle, Cenab-ı Hakk'ın rahmetiyle, kelamıyla, tabir caizse üluhiyete ait atmosferle münasebete geçmiştir. Miracını yapmıştır. Bazı veliler de kalbinde yapar. Efendimiz de sallallahu aleyhi ve sellem cehennemin hışırtılarını, cennetteki rahmet esintilerini, kader kaleminin cızırtılarını, meleklerin gürültü ve tarrakasını müşahede edecek, duyacak, görecek şekilde miraca yükseltilmiş, orada hakikatları görmüştür. Dünyadayken uyanmıştır, dünyadayken hakikate gözü açılmış. Bizim öbür alemde göreceğimiz her şeyi o bu alemdeyken görmüştür. Keyfiyeti miraca ve Efendimizin bu mevzudaki müşahedelerine temas etmeyeceğim.
Sorudaki mevzumuz, insanlar uykudadırlar, öldükleri zaman dirilirler. Biz bunu böyle değişik manalarıyla ele alacak, ölmeye bakacağız. Ölmeden evvel ölmeye, sırtımızda cismaniyete ait yükleri bir tarafa bırakmaya ve bir de öbür aleme intikal ettiğimiz zaman gözümüzden Allah'ın perdeyi kaldırması ve orada bütün iliklerimize kadar zevk duyabilmemiz için şimdiden hazırlanmaya bakacağız. Burada insan ruhunu ne kadar inkişaf ettirirse hakikati o kadar orada berrak simalı, aydın simalı olarak görür. Burada çoban gibi yaşayan orada üluhiyet dairesine ait zevklerden pek fazla istifade edemez. Bu da ameliyatı fikriyeye vabeste, ruhu işlettirmeye vabeste, ölmeden evvel ölüm duygusuna dilbeste olmaya vabeste, Allah'a vuslat aşkıyla yanıp tutuşmaya vabeste, gittiği zaman orada bulacak, huzurunu alacak, gözü açılacak ve hakikati görecektir. Allahümme veffikna. Bu çok su götürür bir şeydi. Benim cevap vereceğim bir soru değil çünkü kalbini, vicdanını yaşayan insanların işi bunu anlatmak. Ama ben ilmel yakin olarak arz etmem gerekli olan şeyleri arz ettim. Aynel yakinini, hakkal yakinini görenler ve yaşayanlar bilirler.